Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS 2022 güncel bilgiler denemesi çözmeye devam ediyoruz. En son 49. denememize kalmıştık. Hemen ne yapıyoruz? Deneme çözümlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Birbirinden güzel sorular hazırladık sizler için. İnşallah bunlar karşınıza çıkar diyelim ve hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, dünyanın en büyük konteyner gemisi arasında yer alan, gemiler arasında yer alan Süveyş kanalında karaya oturarak kanalı tıkayan geminin ismi hangisidir? Çok çok güncel bir bilgi arasında yer alıyor arkadaşlar. Bu geminin adı nedir? Ever Given gemisi arkadaşlar. Ever Given gemisi dünyanın en büyük konteyner gemileri arasında yer alıyor. Bakın en büyüğü demiyorum, en büyük gemileri arasında yer alıyor. Ve hangi kanal arkadaşlar, bakın bu kanalın adını da sorabilir. Süveyş kanalı arkadaşlar. Süveyş kanalında karaya oturarak kanalı tıkamıştır bu gemi. Ever Given gemisini unutmuyoruz. Her an karşınıza çıkabilir bu soru. Bir diğer sorumuzdayız. Orta Doğu ülkeleri ile başkentleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk. Irak'ın başkenti neresidir? Bağdat'tır. Doğru. Kuveyt'in başkenti arkadaşlar Kuveyt'tir. Doğru. Kendi adından alıyor. Lübnan'ın başkenti Beyrut'tur. Suriye'nin başkenti Şam'dır. Ürdün'ün başkenti Riyad değildir. Ürdün'ün başkenti Amman'dır arkadaşlar. Riyad ise Suudi Arabistan'ındır. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuza geldik. Yine çok çok güncel bir sorudur. Üçüncü sorumuz. Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan krizin adı hangisidir arkadaşlar? Bu krizin adı çıkabilir sınavda. Nedir bu krizin adı? Donbas bölgesi krizi arkadaşlar. Donbas bölgesi krizi önemlidir, çıkabilir değerli dostlar. Geldik, önemsediğim bir sorudur. Tarihçilerin kutbu olarak bilinen, Devleti Aliye adlı eseriyle bilinen ünlü tarihçi yazar hangisidir arkadaşlar? 2016 tarihinde tam 100 yaşında vefat etti. Bu ismimiz kimdir? Halil İnalcık arkadaşlar. Halil İnalcık tarihçilerin kutbu olarak biliniyor ve Devleti Aliye isimli biliyorsunuz ki bir seri şeklinde kitabı var. Halil İnalcık'ın önemlidir değerli dostlar. Geldik 5. sorumuza. Müslümanlarca kabul edilen ve Müslümanların ilk kıblesi olduğuna inanılan Mescid-i Aksa'ya gitmek isteyen bir gezgin aşağıdaki şehirlerden hangisine gitmesi gerekmektedir? Bakın Mescid-i Aksa nerede diye soruyoruz arkadaşlar. Sorabilir ÖSYM. Bakın AYT'de ne geldi? Arkadaşlar El Hamra Sarayı geldi. Biliyorsunuz ki ben güncelliğin içinde vermiştim o bilgiyi ve ÖSYM AYT'ye sordu o soruyu. Mescid-i Aksa'yı da sorabilir. Nerede yer alıyor diye. Nerede yer alıyor arkadaşlar? Kudüs'te yer alıyor Mescid-i Aksa. Müslümanların ilk kıblesi olarak da biliniyor Mescid-i Aksa.
Bir diğer sorumuzdayız. Babür İmparatoru Şah Cihan'ın eşi Mümtaz Mahal'e Agra kentinde yaptırdığı yapıtın ismi hangisidir diye sorduk. Bu eserimiz nedir arkadaşlar? Bu eserimiz Taç Mahal'dir. Taç Mahal, Babür İmparatoru Şah Cihan'ın eşi Mümtaz Mahal'e Agra kentinde yaptırdığı yapıtın ismidir Taç Mahal. Hindistan'da yer alıyor biliyorsunuz. 50. denememize geldik. Artık yolu yarıladık arkadaşlar. Toplamda 50'yi bitirdiğimizde 300 soru çözmüş olacağız arkadaşlar. Bayağı bir soru çözmüşüz. 300 soru arkadaşlar. Güncel bilgiler devam edecek değerli dostlar 100'e kadar. Aykut Özdarenli arkadaşlar tarafından geliştirilen aşının ismi biliyorsunuz ki yerli aşımızın adıdır bu ayrıca. Nedir? Turkovac arkadaşlar. Turkovac yapan da geliştiren de Aykut Özdarelenli arkadaşlar tarafından geliştiriliyor bu aşı Turkovac. Bir diğer sorumuzdayız. Türkiye sınırları içerisinde bulunan antik kent ile bulunduğu yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk arkadaşlar. Bakıldığı zaman Blaundus antik kenti nerede bulunuyor? Uşak'ta. Doğru mu? Doğru. Didyama Aydın'da bulunuyor arkadaşlar. Kaunos antik kenti Muğla'da bulunuyor. Anavarza Adana'da bulunuyor. Aizanoi arkadaşlar Manisa'da değil Kütahya'da bulunmaktadır. Kütahya'da. Kütahya'da bulunuyor. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bu antik kentleri ben çok çok önemsiyorum ve ÖSYM'de sormaya devam ediyor. 3'teyiz. Nisan 2022 yılında resmi gazetede yayımlanan karar ile kesin korunacak hassas alan ilan edilen Ihlara Vadisi aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır diye sorduk. Ihlara Vadisi arkadaşlar Aksaray'da yer almaktadır. Bu çok çok güncel bir soru. Ne yapabilir? Sorabilir ÖSYM size. Türkiye'nin önemli coğrafi yerleriyle yer aldığı il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk. Düden Şelalesi Antalya'da bulunuyor. Doğru. Sümela Manastırı Trabzon'da bulunuyor. Doğru. Ani Harabeleri Kars'ta bulunuyor. Balıklı Göl Şanlıurfa'da bulunuyor. Nemrut Dağı Antep'te değil arkadaşlar. Antep'te değil. Nerede? Nemrut Dağı. Buraya yazıyoruz. Adı Yaman'da. Arkadaşlar Nemrut Dağı Adıyaman'da yer alıyor. Bakın Düden Şelalesi önemli Antalya'da. Sümela Manastırı önemli. Trabzon Maçka'da bulunuyor. Ani Harabeleri Kars'ta bulunuyor. Balıklı Göl Şanlıurfa'da bulunuyor. Nemrut Dağı ise arkadaşlar Adıyaman'da bulunmaktadır. Bir diğer sorumuzdayız. Derinkuyu yeraltı şehrini ziyaret etmek isteyen bir turist kafilesi aşağıdaki illerin hangisine gitmesi gerekmektedir diye sorduk. Arkadaşlar Derinkuyu yeraltı şehri nerede bulunuyor? Çok çok önemli. Nevşehir'de bulunuyor arkadaşlar. Nevşehir'de bulunmaktadır. Derinkuyu yeraltı şehri önemlidir. Derinkuyu yeraltı şehri size ÖSYM ne yapabilir? Yoklayabilir.
Bir diğer sorumuzdayız. Nisan 2022 tarihinde Türksoy tarafından 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilen kent hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar önemli bir bilgi daha. Azerbaycan'da bulunuyor arkadaşlar. Neresi burası? Şuşa kenti arkadaşlar. 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilmiştir Şuşa kenti. Azerbaycan'da bulunuyor ayrıca. Bu videomuzun son sorusuna geldik. Bakalım neymiş? 51'deyiz. Her sene insanların kırmızı ve beyaz tişörtlerini giyip kendilerine boğaların önüne attığı San Fermin Festivali hangi ülkede düzenlenmektedir? Bakın bu festivalleri arkadaşlar sorularımıza yer veriyoruz. Çok çok önemli hepsi. Bilmemiz lazım. ÖSYM tarafından yoklandı daha önce. San Fermin Festivali ise İspanya'da bulunmaktadır. Arkadaşlar unutmuyoruz. İspanya'da yer alıyor. Nisan 2022 tarihinde üretimi tamamlanan Atak Taurus helikopteri ilk kez aşağıdaki ülkelerin hangisine ihraç edilmiştir diye sorduk. Arkadaşlar ilk kez Filipinlere. Unutmuyoruz arkadaşlar, Filipinlere ne yapılmıştır? İhraç edilmiştir. T-129 olarak da geçiyor Atak Taurus helikopterinin adı arkadaşlar. Onu da ne yapalım bilelim. Evet, bir diğer sorumuza geldik. Troya antik kenti hangi ilde bulunmaktadır diye sorduk. Bu sefer de arkadaşlar Troya nerede bulunuyordu? Çanakkale'de yer alıyor arkadaşlar Troya antik kenti. 4'teyiz. Dünyanın ilk milli parkı olan Yellowstone Milli Parkı aşağıdaki ülkelerin hangisinde bulunmaktadır diye sorduk. Bakın Türkiye'dekini sordu. Belki dünyadakini sorabilir ÖSYM. Nerede bulunuyor Yellowstone? Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunmaktadır. Değerli dostlar cevap ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Evet, bir diğer sorumuza geldik. Her yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Aachen Katedrali aşağıdaki ülkelerin hangisinde yer almaktadır? Okunuşundan da zaten anlamışsınızdır arkadaşlar. Aachen Katedrali nerede bulunuyor? Almanya'da bulunuyor arkadaşlar. Almanya'da yer alıyor. Böyle fotoğrafları vardır hatta arkadaşlar. Bakabilirsiniz Aachen Katedrali'ni. Gördüğünüz an zaten aa burayı mıymış diyeceksiniz. Cevabımız ne oldu? A şıkkı Almanya oldu. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu videomuz biraz coğrafya olarak arkadaşlar. Ne yaptık? Güncel soruları bu şekilde yazdık. Coğrafya ile ilgili, coğrafi bilgilerle ilgili, eserlerle ilgili ne yapıyor? ÖSYM sorular yöneltiyor. O yüzden bunları da ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Son sorumuzdayız. Mimar Hayrettin tarafından inşa edilen tarihi Mostar Köprüsü hangi ülkede yer almaktadır? AYT'ye geldi. Arkadaşlar sorabilir ÖSYM. AYT'de sordu. Mostar Köprüsü nerede bulunuyor? Bosna Hersek'te arkadaşlar. Bosna Hersek'te bulunuyor.
Bakın nerede yer aldığını sordu ama kim tarafından yapıldığını sormadı da. Mimar Hayrettin tarafından da yapıldığını ne yapacağız? Unutmayacağız değerli arkadaşlar. Evet, bu sorumuzla birlikte ne yaptık arkadaşlar? 51. denemeye kadar geldik. Kaldı 49 deneme bitirmemize. Yaklaşık 206 soru çözdük. Şu an 306 soru, pardon, 306 soru çözdük. Toplamda 600 soru olacak inşallah. Elimizden geldiği kadarıyla Allah sağlık sıhhat verirse hepsini ne yapacağız? Bitireceğiz arkadaşlar. Sizlerin hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Bizleri Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile Tarih, Telegram grubumuz olan Furkan Hoca ile Tarih grubundan da takip etmeyi ayrıca unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.